Yaşlandığınızı fark ettiğiniz an ya da belirtiler neydi? Annemle babam yavaş yavaş yaşlı insana benzemeye başladı. Bunu söyleyen kişi olmak istemem ama bir gün gelecek anne babanla tartışırken ailedeki yetişkin konumuna geçtiğini fark edeceksin. Ve işte o gün şu lafın gerçek anlamını anlayacaksın. Anne babanı değiştiremezsin. Onlara bazı fikirlerle gelip hayatı kolaylaştırmaya çalışırsın. Ama ya kulak arkası ederler ya da direkt reddederler. Kötü bir his. Online forumlarda doğum yılını seçmek için aşağıya inmekten bile yaşlandığını hissediyorsun. Resmen yüzyıllar sürüyor. Aynı konudan bir doz daha depresyon. Doğduğum gün 2. Dünya Savaşı'nın bitişine bugüne olduğumdan daha yakındı. Saat 10 artık partinin başlama saati değil, uykuya hazırlanma vakti oldu. Saat 8'den sonra eve dönmeyeceksem dışarı çıkmam kardeşim. Bazı filmleri hayatın boyunca tekrar tekrar izlersin ya, ilk izlediğinde yaşlı bulduğun oyuncular zamanla o kadar da yaşlı gelmemeye başlar. Sonra bir bakarsın aslında gençmişler. Küçükken yılbaşı tatillerinde yaşlı akrabalar eski filmleri açar, oyuncuların hayatta olup olmadığını tartışırlardı. Bu adam öldü mü ya? Peki ya şu kadın? Kesin bu yıl öldü o. Şimdi aynı şeyleri ben yapıyorum. O küçük çocuklara dönüp ben seni daha minnacıkken hatırlıyorum diyen kişi oldum. Arkadaş çevresi zamanla değişiyor. Önce düğünlerde buluşuyorsunuz. Sonra yeni eve taşınma kutlamalarında bir bakmışsın 6 aydır hiç konuşmamışsınız. Çünkü o şehrin öbür ucuna taşınmış. Herkes bir yerlere dağılıyor. Kimi kariyer için, kimi aile derdi yüzünden, kimi başka sebeplerle. Benim için bu süreç üniversiteden birkaç yıl sonra başladı. 25 yaş civarı. Arkadaşlıklarını gerçekten gözden geçir. İlişki gibi düşün onları. Gerçekten değer verdiklerine emek ver. Annemle babamın dinlediği şarkılar artık benim çalma listemde. Gece saat 3'te uyanıp tuvalete gitmen gerekiyor. Eklemler ağrımaya başlıyor. Saat daha 9 bile olmadan uyusam mı acaba diyorsun. Ve ertesi gün işler ters giderse suçlusu belli. Dün gece 9'da yatmadım ya, hep ondan. Gürültülü partiler yerine evde sessiz sakin akşamlar bana daha cazip gelmeye başladı. Ben 21 yaşındayım ve tam olarak benim şu anki halim. Artık başkalarının ne düşündüğü o kadar da umurumda değil. Herkesi memnun etme çabam da azaldı. Açık konuşayım, yaş almanın en güzel yanı bu işte. Herkes kendi baksın derdine. Alkol artık eskisi gibi vurmuyor. Daha beter vuruyor. Ara sıra boynum tutuluyor. Gençlerin kullandığı yeni argo ve kısaltmalara sinir oluyorum. Gençlere gençler demeye başladım. Birisi bana hanımefendi dedi. Saç beyazı dediğin şey bir gecede çıkabiliyormuş. Öğrenmiş olduk. Kahvaltı bile etmeden sabahları vücudumda çıtırdama, kütürdeme ve takırdama sesleri gelmeye başladıysa yaş alıyorum demektir. 25 yaş altındaki insanlara bakınca bunlar çocuk demeye başladım. Artık yetişkin gibi gelmiyorlar. Bazen uzun süre oturduğumda belim ağrımaya başlıyor. Neyse ki masa başı bir işim yok. Şükür. Gençleri gördüğümde iyi ki artık o yaşta değilim diye seviniyorum. Ama aynı zamanda umarım bu dönemin tadını çıkarıyorlardır diye içimden geçiriyorum. Cuma akşamı dışarı çıkmak yerine evde kalıp sabah 9'da uyanma fikri bana aşırı cazip geliyor artık. Ayakkabı alırken artık hangisi kolay giyiliyor diye bakıyorum. Kıyafetlerimin biraz demode olduğunun farkına vardım ama Üzerime yakıştığını düşünüyorum. Değiştirmek de istemiyorum açıkçası. Eskiden arabada içki matarası, ot, sigara ve jelibonlar dururdu. Şimdi ise mide ilacı çeşitleri, aspirin, ibuprofen ve ıslak mendil taşıyorum. Yeni çıkan müziklerle ilgili hiçbir fikrim yok. Sıfır. Zaten müzik falan değil artık. Birileri arka arkaya aynı 5 kelimeyi mırıldanıyor ya da bağırıyor gibi. Aman tanrım, annem gibi oldum. Hayır ya, lütfen bu olmasın. Zihinsel sağlığımın en büyük dayanağı uyku. Uykusuzsam kafamda darmadağın. Göz kapaklarımın üst kısmı sarkmaya başladı. Babam 1998'de 64 yaşında vefat etti. Annem ise geçen ay 81 yaşında. Ben 50 oldum. 30 yıldır dizel motor tamircisiyim. Yorgunum patron. 40 yaş tuhaf bir dönem. Senden büyük olanlar ama sen daha çok gençsin diyor. Senden küçük olanlarsa sen bildiğin yaşlısın gözüyle bakıyor. Ben 42 yaşındayım ve daha yeni baba oldum. İş yerindeki patronlarımdan biri tam zamanı gençken çocuk yapmak en iyisi dedi. İçimden dedim ki dostum, daha ne kadar bekleyebilirdim ki? Artık içki içmek cazip gelmiyor. Saçlar seyrelmeye başladı. Kilo alıyorum ama yediğim içtiğim aynı. Azıcık bir şey yesem midem yanıyor. Gençlere bakıp bu ne hal ya derken yakalıyorum kendimi. Halbuki ben de bir zamanlar onların yaşındaydım. Unuttum sanki. Market fiyatlarına söylenmeye başladım. Bu kadar paraya ne aldım ya şimdi ben? Artık gazıma bile güvenemiyorum. İçimde bir baskı olunca tuvalete gidiyorum. Bazen senfonik bir performans geliyor. Ama bazen de iyi ki gitmişim diyorum. 58 yaşındayım, tecrübe konuşuyor. 31 yaşındayım ve 20'li yaşlarındaki insanlar artık beni sinir etmeye başladı. Ne dediklerini, ne istediklerini anlamıyorum. Spor salonunda sakatlık geçiriyorsam ertesi gün geçmiyor artık. İçki sonrası ertesi gün bile sersem gibiyim. Bol su içsem de fark etmiyor. Tüm gece dışarıda kalma fikri kabus gibi. Ama iş gezisi diye hafta sonu başka bir yere gitmek çok havalı geliyor. Artık gürültüye tahammülüm yok. Dışarı çıkmaktan da hiç hoşlanmıyorum. Tek istediğim evde sessiz bir ortam. Bu arada çocuklar bana abla, büyükler hanımefendi diyor artık. Akranlarım evleniyor, çocuk yapıyor. Sevdiklerim ise birer birer hayata veda ediyor. Bir amcam vardı. Derdi ki 50'yi geçince arkadaşlarım birer birer ölmeye başlar. Daha az dost, daha az aile, daha çok cenaze. Bu sözler hep aklımda. Gençken her hafta sonu dışarı çıkardım. Evde kalınca bir şeyler kaçırıyorum diye üzülürdüm. Şimdi 40 yaşındayım. 3-4 gün önceden bir plan yapınca o gün geldiğinde içime bir sıkıntı çöküyor. İnsanları artık eskisi kadar sevmiyorum. Evde köpeğimle baş başa sessiz bir akşam. İşte o benim en yakın arkadaşım artık. Son 4-5 yıldır daha olgun, daha mantıklı kararlar veriyorum. Küçük şeylere eskisi kadar takılmıyorum. Ama kendimi yaşlı hissetmiyorum. 38 yaşındayım ve hem fiziksel hem zihinsel hem de maddi olarak 20'li yaşlarımda olduğumdan çok daha iyiyim şu an. Yakından bir şey okuyacağım zaman gözlüğü çıkarıyorum. Evet, o döneme geldik. Perimenopoz ve menopoz. Son 7 yıl çok heyecan verici geçti. Bu süreci yaşayanlara şunu söyleyebilirim. Bilgilenin, hazır olun çünkü bu değişim kaçınılmaz. Ne kadar çok şey bilirseniz o kadar az zorlanırsınız. Bayramlar, tatiller, artık hiçbirinden eskisi kadar keyif almıyorum. Değişime uyum sağlamak zorlaştı. En ufak şeyler bile kaygı yapıyor. Hele bir yere gitmek gerekiyorsa ve araba kullanmam gerekiyorsa Özellikle gece ise hiç görüşmeyelim. Eskiden çok da umursamazdım insanlar ne düşünür diye. Ama 40'tan sonra bu umursamazlık level atladı. Çabuk sinirleniyorum, yalnız kalmak istiyorum sürekli. 2 güne 40 yaşıma giriyorum ve az önce şunu dedim. Gece araba kullanmayı artık sevmiyorum. Sanki her şey bulanık görünüyor. Halbuki gözlerim gayet sağlam. Gece araba kullanmak tam bir çile. Sanırım astigmatım var ama farları zaten felaket. Gece resmen hiçbir şeyi göremiyorum. Erkeğim, 42 yaşındayım. Yeni arkadaş edinemiyorum artık. Bazen henüz tuvalete bile gitmemişken temizlenmek gerekiyor. Ve bazen ön taraftan bir şeyler sızıyor. Üzgünüm ama gerçek bu. Eskisi gibi aynı anda birkaç işe odaklanamıyorum. Barlara gitmiyorum artık çünkü millet ne dediğini müzikten anlayamıyorum. Yeni bir şey öğrenmeye üşeniyorum bazen çünkü sanki beynim daha katı oldu. Eklemlerim daha çok ağrıyor. Cildim kırışmaya başladı. Küçük sakatlıklar uzun süre geçmiyor. İçki içmek istemiyorum çünkü ertesi gün mahvoluyorum. Saçlarım döküldü zaten. Eskiden sadece miyoptum, şimdi yakında göremiyorum. Dar yere park etmek beni deli ediyor. Kulaklarımdan kıl çıkıyor. El becerisi isteyen küçük işlerde elim titriyor artık. Sakallarım çoktan beyazladı. Bazen ayaklarım ve bacaklarım şişiyor. Uçakta uyuyamıyorum ama garip bir şekilde tüm bunlara rağmen kadınlara karşı daha fazla ilgim var artık. Kanka doktora görün. Ayakların şişmesi yaşlılığın normal bir parçası değil. Bu kalp yetmezliği, böbrek sorunları gibi ciddi şeylerin habercisi olabilir. Her gün bir yerim mutlaka ağrıyor. Kısır bir ağrı döngüsünde yaşıyorum resmen. Eskiden boynum 3 yılda bir falan ağrırdı. Gençken bazen bileğim sızlardı. Yaş aldıkça neredeyse her gün bir yerim ağrıyor. Bu hafta sırtım, geçen hafta pazum, dün başım, bugün neden bilmiyorum ama ayağımın üstü ağrıyor. Diyorum ki bari pazumun ağrısı geçsin de ayağıma odaklanayım ama sırtımı da unutmamak lazım. Yine de durumum çok kötü değil. 39 yaşındayım. Tüm bu ağrılar yeterince spor yapmadığım için. Gençsen şunu unutma. Spor yap, fit kal. Yoksa ileride sadece yaşlanmıyorsun, vücudun da sana trip atıyor. Kendimi son zamanlarda bir temiz hava alayım ya derken yakalıyorum. Geçenlerde patron bir şeyden bahsetti. 20 yıl önce dedi. Benim aklıma hemen 80'ler geldi. Sonra birden dank etti. 20 yıl önce 2004'tü. Artık sağ kol, sol kol değil, hasta kol, sağlam kol diye konuşuyorum. Kalabalıklar sinir bozucu ya da genel olarak insanlar. Sessiz sakin şehir dışında bir ev, merkezde daireden daha cazip geliyor. Spor araba mı? Ama boş ver. SUV'ye kolay biniyorum, yola hakimim, daha da güvenli zaten. Yaşlılara daha çok saygı duyuyorum artık. Eskiden de duyuyordum ama şimdi içten geliyor. Hep erken yatmak istiyorum. Moda anlayışı, o üzerindeki pantolon mu, çuval mı? Ve bazen aklıma bir lise aşkı geliyor. Keşke zamanında konuşsaydım onunla. Gençler abi ya da beyefendi demeye başladı. Gecenin bir vakti uyanıp çişe gitmek artık rutin oldu. İçki içmeden önce düşünüyorum. Değer mi bir gecelik eğlenceyi bütün pazarımı feda etmeye? Bu liste uzar gider. Ben aslında 34 yaşındayım. Yani çok da yaşlı değilim sanırım. Peki sizin bu konuda düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerden gelen beğeni ve abonelikler bu kanalın büyümesinde çok önemli.